AFK var.
İşler zaten ya.
Gel arkaya bir tane gel. Geldiler.
3 mid.
Kanka flash'ım var. Mid için.
3 mid.
Attım arkanıza.
Ah be ah.
2 daha mid, 2 daha.
Ah be. Döndüler short'a, döndüler short'a. Öldü. Ah. Kanka lower boş.
Kanka beklerseniz lower'dan ilerlerim.
Lower boş.
Biri long tarafı.
Kitim var da. Bir şey midde var, midde var, kit var. Midde kit var.
Gecikti abi.
Alırız yani. Hızlı oynarız.
Tamam. Kit bir.
Pit biri pit. Göz dikkat. Pit.
Eğilerek kalkarak yapsan oradan seni vuramaz Mete. 10 saniye bile vuramaz yani.
Şu an vurur.
Vurur vurur.
Aynen.
Evet.
Anasının ama bir mermide de vurmasın bir zahmet.
Bir dink attım ya.
Bitti, info aldı.
Long yok beyler.
Lower.
Amına koyayım time'a bak.
2 lower.
Timing'e bak amına.
Nasıl? Helal olsun.
Girdi mi sayılır?
Girdi girdi.
Anam tam ya.
Nice.
Gördüm.
Hayır, sadece koşacaklar ya.
Biri Dark'ta hala. Tek tam Dark Last Dark.
Nice nice çok iyi.
Kaçtı herhalde.
Ama bende mi ya?
T'ye kaçtı.
Nice. AWP var beyler lower'da.
AP atsana Mete.
Aldım abi aldım.
Öyle.
Bravo Range.
Ha, diğerleri molly falan attı saydım.
Olabilir, mid olabilir. Flash attım. Bravo ya.
Çok iyi.
Mid door mid.
Ah be, ah.
Mid.
Mid last mid.
Çöz.
Last mid, last mid.
Tamam.
Bravo.
Sen lurk işte.
Tamam. Var lan.
Ya makara çıktı long bir can. Bir canı bir canı.
Bombalı adam mid.
O zaman last. Bombalı burada.
Tamam bombalı vurdu. Ona gitmesi lazım.
Bombalı burada. Mitte mitte mitte. Lower alsana abi Mete.
Yürü yürü, Excited duymaz seni.
Allah.
Bravo.
Böyle bait olsun diye sıkıyordum onu. Late long. Tamam. Dönmedi.
Bir tane top mid var.
İki tane daha var.
Top mid vardı bir tane.
İki tane daha var.
Geri döndü, o da longa döndü. Ben B A'ya gidiyorum.
Ölme.
Var, devam var onun. Evet.
Lower lower last lower. Last lower silahımı aldım. Mitte kapıda.
Beyler Xbox'a atlıyorlar.
Mete seni tahmin etmez. Yürü yavaş yavaş. Yürü yavaş yavaş.
Yo yo, benim sesim biliyor, benim sesim biliyor.
Çöp var.
Tamam. Lurkleri var ya.
Bir tarafı.
Yanda. Nice. Bakayım bir seçemedim ya.
Oyundan mı düştü lan o?
Bir tanesi düştü.
Site'de bomba. Site'de çocuk.
Gördüm.
Ya.
Nice.
Site'de altında hala.
Vallahi aşağıdan versin.
Yanıcı yerine neyi at kanka? O ilk doğan kimdi?
Kanka ben de kör oldum, o yüzden atamadım ben.
Ama atma o zaman abi. De ki yanıcı fail çık 20-23.
Gör
Bir bak.
Gel gel çık, adam aldı bizi. Araba.
Bu özür dilerim.
NT.
ya.
Arkana flash attım short.
2B tarafı. Tekrar şu an. B boş şu an.
Aldım bey.
Tam B'yi almış bizimki. Ben tünelden gidiyorum. Gelsene bomba.
Geldi geldi.
Lan sandviç diyor. O da City ikisi de.
Kapı atıyorum ben.
Bir can var.
Ya tamam atmıyorum.
Short çıkıyor New Box'ta. Oh.
Nerede lan?
Short. Bir canı var lan.
Kanka gitmesene, ben bir canım. Mavi.
Ha tamam.
City.
Ses.
City'ye smoke lazım. Yeşil ver istiyorsan smoke. Tamam.
Yok ismi.
Oo kimse. Smoke'umuz yok lan, durun.
Flash geldi.
Aferin.
Nice kanka, helal.
B boş.
Bombayı niye oraya attınız amına koyayım?
Over.
Bekleyin beyler, bomba kurak da para alak ya.
O kadar bekleyemeyiz. Beyler.
Helal, çok iyi round.
Bakın bunu bir daha yapalım ama biri kapısı çıkış smoke at.
Nereye bakıyorum?
Window, window ve kapı.
Amına koyayım ya.
Beni biliyor.
Yok çok atladı da. Var.
Bu midden kim push attı ya? Kapıdan.
Ben attım da ben info için attım, adamı da vurdum yani.
Hiç gerek yoktu hacı.
Evet, satın. Allah kahretsin. Window'da B'de. Bomba mid'de düştü.
Amına koyayım.
Ent, ent. Siz tünel çıksa. Düz bunlara çıkalım bir yerlere vururuz bunları ya rahat. Short. Short.
Bravo.
AP var sizde. Dedi.
Diyorum direkt. Kapattım City'yi.
Biri side biri. Ya ananın amı ya. Lan
Short'u vurdum beyler.
Gitti biri satmayın diyor.
City amına koyayım SS'ini sikeyim.
Dark, dark.
Ninja ninja.
Aa.
City Ninja.
Abi.
Aga bait atıyorsunuz. Niye long'dan girmiyorsunuz ki kanka ikiniz?
İkisini de vuracağım.
Bakıyorum ben.
Nice. Abi beyler
Yürüyelim. Bak koşmayın. Bir sakin amına koyayım. Durun la. Kar var. Sakin.
Acayip hızlısınız oğlum, yetişemiyoruz amına koyayım.
Arka servis.
Site.
Side. Side için.
Geldi.
City.
Arkanıza flash attım.
Short.
Oy!
Nice oğlum. Çok
Bak bir şey söyleyeyim mi? Excited'da
yok.
Tek o tek.
Bir canım ha.
kuracağım.
Kur tünel.
Kuracak kapı çıkar. Kapı çıkar.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum. Kapıya da Windows'a da bakıyorum.
Smokladım size mi?
Ver.
İki tünel değil mi?
Elinize sağlık. Aldılar onu ya. Anını avradım.
Ya kapıya da bakmazsın birader. Ben ne diyeyim ama.
Evet. Geçiş daha iyi olurmuş.
Evet. Sakin bekleyecek.
Biri elinize sağlık kolu verdi ya ben onu.
Lan bir de 40 can ha adam. Vallahi geçiş beklesem.
<laughs>
Orada <laughs>
Sadece zaman, sen de zaman oynuyor, ben de zaman oynuyorum.
buradan sonra vuramazsın salak.
Helal. Var ya 13-5 bitecek maçta da biz bayağı zorladık yani.
Maça bak ya.
Olur.